Hani huzur ister ya insan. Hani bir tutam mutluluk, bir avuç huzur. O mutluluğu bulmak için didinir durur yıllarca. Bazen aşktır o mutluluğun adı. Bazen huzurdur mutluluğun ta kendisi. Aramakla bulunmaz, istemekle gelmez. Hani bir kuşun kanadındadır. Hani onun adı Zümrüdü Anka'dır. Belki sen yıllarca ararsın, çabalarsın ona ulaşmak için. Menzilini mutluluğa kurarsın. Ama nafile, ulaşamazsın ona. Bir gün bakmışsın, ansızın çalıvermiş yüreğinin kapısını mutluluk. Davetsizce gelip yerleşiverir yüreğindeki konuk evine. Hani sever, sevilirse konuğu olduğu yürekte, yıllarca terk etmez, yaşlanır seninle. Huzur eşittir mutluluk. Bu denklemi dengede tutabilmek herkesin, her yüreğin harcı değilmiş. Taşıyamaz her can cananı yıllarca. Bir tutam mutluluk, bir avuç huzur kayıp gidiverir ellerinden. Bakıp kalırsın ardından öyle mahzun, öyle garip. Sonra sözüm ona aydınlıklar içinde zindanlarda kalırsın. Yıllarca beklediğini bir anda yok edersin. Ve yine kendi ellerinle mazi denen mezara gömersin. Mutluluk mavi bir kuşun kanadına takılıp süzülür mavi semaya. Bir bilinmezliğin koynuna bırakır kendini. Ve sen yine, yine kendinle, huzursuzluğunla, yalnızlığınla kalırsın kendi dipsiz karanlıklarında.